Anne havalar da soğudu iyice ya.
Oğlum üstünü başını giy, dışarı çok soğuk, hasta olursun. Vallahi dışarıda bayağı bir ayı soğukla bir başladı. Kış iyice geldi.
Anne sorma ya, vallahi billahi don yok dışarıda ya. Kaç kat giyinsem de yine üşüyorum, yine üşüyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum.
İyice kalın üstün başın kalın giy. Montunu falan giy.
Evde üşüyorum ben ya.
Evde üşümezsin ya, evde doğalgaz yani.
Anne vallahi üşüyorum, doğalgaz da kurtarmaz bu kışın. Kış fena geldi. Kış kapıda görmüyor musun?
Evet evet dışarı çok soğuk.
Anne zaten tepelere kar yağmış ya. Ben gelirken baktım da.
Yağdı yağdı. E, ya- yağsın canım, bu zamanı olacak bu kadar.
Vallahi da billahi ne edecek bilmiyorum. Havalar iyice soğudu. Bu kış çetin geçecek diyorlar anne.
Hayırlısı Allah'tan.
Vallahi bilmiyorum, inşallah hasta olmak. Hastane ikinci adresimiz olmaz inşallah ya.
Üstün başın kalın giy, dikkat edirsin, bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Giyiyorum gidiyorum. Arkadaşların yanına gideceğim zaten, kalın giyiniyorum. Of.
Arkadaş arkadaş seni kurtarma, üstünü kalın giy.
Giyiyorum anne giyiyorum. Baksana ya havaya ya, ya zaten yağacak gibi. Camlar bile puslanmış. Of. Ya Rabbim sen büyüksün Allah'ım. Kışı da atlataydık. Anne unutma. Kurt kışı geçirir ama yedi ayaz unutmazmış.
Doğru doğru.
Ben de unutmadım. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.